C H P'deki para sayma skandalını hatırlayacaksınız. yirmi iki sanık yargılanmaya başladı, ara karar açıklandı. Mahkeme Anayasa Mahkemesi'nce C H P hakkında iki bin on dokuza ilişkin olarak mali denetim yapılıp yapılmadığının sorulmasına, yapıldıysa buna ilişkin rapor istenilmesine hükmetti. C H P'deki para sayma görüntülerine ilişkin davada ara karar çıktı. Duruşma eksikliklerin giderilmesi için yirmi dokuz Kasım Cuma gününe ertelendi. C H P İstanbul İl Başkanlığı'nda çekildiği iddia edilen para sayma görüntülerine ilişkin yirmi iki sanığın yargılandığı davada ilk duruşma yapıldı. Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı elli dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen ilk duruşmada altı tutuksuz sanık hazır bulundu. Duruşmaya C H P Genel Başkan Yardımcısı Gül Çiftçi, C H P Genel Başkan Yardımcısı Ensar Aytekin ve C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'le çok sayıda parti üyesi katıldı. Eski Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ise hastane randevusu olduğu gerekçesiyle duruşmaya katılmadı. İlk duruşmada sanık ve avukatlar savunmalarını yaptı. Mahkeme ara kararını açıkladı. Kararda Anayasa Mahkemesi'nce C H P hakkında iki bin on dokuza ilişkin olarak mali denetim yapılıp yapılmadığının sorulmasına, yapıldıysa buna ilişkin rapor istenilmesine hükmedildi. Ayrıca mahkeme mazeret bildirmeden duruşmaya katılmayan sanık Serkan Çebi hakkında zorla getirme kararı verdi. Eksik hususların giderilmesi için duruşma yirmi dokuz Kasım Cuma gününe ertelendi. yirmi iki sanığın tamamı hakkında siyasi partiler kanununa aykırı bağış, kredi veya borç alınması, borç verilmesi maddesi gereğince altışar aydan birer yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılmaları isteniyor.
Lütfen. Başka biriyle tanıştırdım, biliyor musun seni?